Merhaba, bu videoda da tartışma ortamında videolu tartışacağımız öğrencilerimizle içeriğimizde e, erişimi nasıl yapacağız? Videomuzu bir önceki videoda yüklemiştik. Hemen altında Access Control var. Bakın nereden ulaşıyorum? Ben zaten Create a Topic dedim. Videomu oluşturdum, sorumu sordum. Hemen altındaki Access Control'de herkese açık kullanacaksam Public demem yeterli. Ben Private'ı seçiyorum. Eğer öğrencilerimin e-mail adresi varsa okulda kullandığımız e-mail adreslerini hemen buradaki kutucuğa e-mailimi yazıyorum ben. Ee, herkes kendi okulunun e-mailini buraya yazıyor olabilir. İşte herhangi bir adres et nokta edu gibi ya da k on iki T R gibi buraya kendi okulumuzla ilgili e-mail adreslerimizi yazıyoruz. Hemen altında eğer öğrencimizin e-mail adresi yoksa biz onu herhangi bir username ile, e, bir sistemin içine sokabiliyoruz. Burada kendimiz bir şifre belirliyoruz. Kullanıcı adı gelecek öğrencilerimiz için ve o şifreyle öğrenciyi sisteme sokuyoruz. Ee, öğrencilerimizi her zaman için student e-mail'deki e-mail adresiyle sisteme sokuyor olmayı ben kendi çalışmalarım için tercih ediyorum. Yaş grubu küçükse tabii ki username kısmından sokuyor olabilirsiniz. İşlemimi yaptıktan sonra More Options'a tıkladığımda bakın bana burada harici linkler, bu ek, ekstradan bu konuyla ilgili bu konuyu sorarken hangi linkleri vereceğim? Farklı bir dosyada farklı bir içeriğim de olabilir. Örneğin OneDrive'da işte yönergemle ilgili, e, ekstradan bir resim yapmışımdır ya da farklı bir dosyam vardır. Ekstra herhangi bir bilgiyi bu videonun yanında da vermek istiyorsam hemen orada bakın istediğim gibi maksimum dokuz tane harici ek dosya yolluyor olabiliyorum. Dosyamın linkini buraya kopyalamam ve başlığını buraya yazmam yeterli. Bir tane eki ekledikten sonra add another attachment deyip ikinci ek dosyamı tanımlayabiliyorum burada. Hemen altında bu konum ne zamana kadar aktif? Ben bunu seçtiğim anda öğrencilerime hemen aktif görünecek. Ne zamana kadar görünecek? Bakın ben buradan da süremi belirliyorum. İşte on beş Ağustos'tan seçmezsem sonsuza kadar açık kalır. Never. Eğer seçersem diyelim ki bir hafta verdim. yirmi ikisine kadar bu aktif olacak. Düzenli olarak öğrencileri bilgilerini, bildirimlerini Receive Email Notification, e-mail olarak öğrenci yeni video yüklendiği anda bunun bilgisini alacak. Videoların öğrenci tarafından download edilmesini, yani indirilmesini istemiyorsak bu ayarı kapamamız gerekiyor. Açarsam indirebilir demek.
Ee, yeni video eklendiği zaman eğer ben bunu tıklarsam öğrencilerin e-mail bildirimleri, ben bunu takip etmek istiyorum. Yani yeni video eklediğim anda ona bunun bildirimi gidiyor olacak. Kanal aboneliği gibi düşünün ama burada da konu aboneliği, topic followers'ı. Ve ben burada videomun özelliklerinde nelerim var, hangi özellikler var? Öğrenciler selfie ve videolarını çekecekler. Video yorum yapabiliyorlar. Kaç kişinin görüntülendiğini görebiliyorlar. Yapışkan notları kapatırsam ekleyemezler. Bilakis açmak istiyorum ki eklesinler. Herhangi attachment linkim var. Öğrenciler çektikleri videoda kesme, biçme, düzenleme işlemleri yapabilirler mi? Evet, ben bunu kapamadığım takdirde yapabilirler. Öğrenciler birbirlerinin videolarını beğenebilirler mi? Tıkladığım takdirde de öğrenciler birbirlerinin videolarını beğeniyor olabilirler ve geri bildirimi. Ben ayarlarımı bu şekilde yaptım. Yapmam gereken create topic deyip açmak. Ve ben bunu açtığım anda beni uyardı. Kırmızıyla olan yerlerde sorun var dedi. Evet, neymiş? Evet, e-mailimi yapmadım. Hemen kendi e-mailimi açıyorum. Evet. Dedim. Ve yapmam gereken create topic deyip hazır, bitti. Tek yapmam gereken bunu kopyalamak. Bakın ilk videom benim hazır. Cevaplarım yok. Öğrenci cevaplarını responses'ta göreceğim.